Merhaba arkadaşlar, İşte kanalına hoş geldiniz. Şimdi arkadaşım Nehir'le gördüğünüz gibi size bir tane yastık tanıtacağız. Gerçekten çok güzel ve şu an üzerine yatıyor gördüğünüz gibi çok güzel ses çıkarıyor. Puf gibi bir şey ama daha güzel. Biraz sonra size onları göstereceğiz.
Şimdi böyle gördüğünüz gibi Asya eğleniyor.
<laughs> Evet, bakın üzerinde I kalp you yazıyor. İşte böyle bir şey çok güzel.
I love you.
Evet arkadaşlar, şimdi Nehir yapıyor.
Böyle çok güzel. <laughs> Çok. Neyse şimdi bak ben yatmayı deneyeceğim, çok seviyorum. Ya önceden hani evde deniyorduk ya Asya.
Hı.
Şimdi ana. Sığbe. Sıçtım. Dur daha şey yapma. Bir şey deneyeceğim. Şimdi. Dur şurada. Ay şurada duralım. Tamam. Olmadı. Olmadı olmadı. Neyse. Hadi voleybol oynayalım. Voleybol oynayalım. Alele.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bu yastık gerçekten çok güzel.
Durun bir voleybol.
Nehir'in nereden aldığını bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
<laughs> O da bilmiyormuş. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Dediğim gibi daha eğlenceli şeyler çekeceğim. Görüşmek üzere.